Allah'ım bana öyle bir kapı aç ki kapanan bütün kapılar şükrüm olsun inşallah. Allah'ım bugünümü yarınımı hayırlı eyle, dert verip derman aratma. Amin. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Mevlana Hazretleri. Ne var ne yok dediler, yoktan var eden, var ettiğini yar eden, Allah var, gam yok dedim. Çok şükür Rabbime. Sonra dedim ki kendi kendime, sabret, bunun mahşeri var, mizanı var, hesabı var. Hazreti Ömer radıyallahu anh sabah kalktığında şöyle dermiş: Allah'ım bizi bu sabah taksim edeceğin her hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten ve koruyacağın fitneden en çok nasiplenen kullarından kıl. Amin, amin, amin. Ki sen bir ezanla geldin, bir salayla çekip gideceksin. Ey insanoğlu, neyin derdindesin? Rabbim dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatına taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullarından eylesin inşallah. Amin, amin, amin. Ey Rabbim! Dünya ve ahirette karşılaşacağım her bir korku için La ilahe illallah. Her bir nimet için elhamdülillah. Hayret verici her şey için Sübhanallah. Her bir günah için estağfurullah. Her darlık için hasbiyallah. Her sevinç ve varlık için maşallah. Her musibet için inna lillahi ve inna leyhi raciun. Her bir kaza ve kader için tevekkeltu alellahi söylemeyi ve teslim olmayı nasip eyle bize. Amin ecmain.